İlk hatırladığım küfür anım, hani içinde küfür yok ama küfür çağrıştırmaya çalışan kuzenim var, Naci. Bu benden dört yaş falan büyük. Bir şekilde muhtemelen o küfrü de bana öğretti ama tam oturmamış da bende onun küfür olduğu yerine. Biz dördüncü katta oturuyorduk apartmanın. Bir şey yaptı işte, teyzemler gelmiş, bizden gidiyorlar. Giderken işte ya bana vurdu, bir şey yaptı, kaçtı sonra. Sonra ben de cama çıkıp bütün mahalleye işte bakkal vesaire falan filan, bütün mahalle orada dururken annem de yanımda Naci abi alnına koyayım
Alnına.
Alnına.
<laughs> diye mahalleye seslenmişim yani. Hani bana bir şekilde onun bir hakaret olarak aktarmış ama onu alın diye geçmiş benim zihnime yani.
Kelimeyi bilmiyorsun.
Evet, alnına koyayım.
Alnına koyayımın kısaltması alk mı oluyor o zaman?
Bu arada alnına koyayım bayağı kullanılabilir. Ben artık alnına koyayım diyeceğim.
Evet.
Çünkü seksist değil.
Alnına koyayım mı?
Alnından rahatsız olabilir insanlar.
Evet, alnına koyayım.
Tokat gibi de şiddet çağrıştırması var.
Yani zaten aslında
Konuşma alk. Anladın mı? Yani
<laughs>
Alnına.
öyle bir şey.
Aa, evet.
Evet, işte o.